Operasyonu narkotik yönetecek. Özel harekatçı arkadaşlar da bize destek vermek için etrafta konuşlandılar.
Sen arkadaşlara haber verdin değil mi? Seyhan'ı görmeden hareket etmeyecekler.
Evet, evet savcım. Arkadaşlarım durumdan haberi var.
Faruk!
Buyur abi.
Nerede kaldı oğlum bunlar?
Tesise girmek üzereymiş abi.
Tır geldi. Uyuşturucu taşıyan bu tır olmalı komiserim.
Seyhan içeride mi?
Henüz ortada yok savcım.
Arkadaşlar, malum şahsı görene kadar harekete geçmeyeceğiz. Tekrar ediyorum, malum şahsı görene kadar harekete geçmeyeceğiz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komiserim.
Umarım bir zorluk çıkarmadan teslim olurlar.
Umarım.
Geliyor.
Malum şahıs görüldü. Tekrar ediyorum, malum şahıs görüldü.
Hadi Kenan.
Tamam savcım. Arkadaşlar hadi, araçlara hadi.
Baskın! Seyhan! Teslim ol! Yat yere yat! Yat!
Bu ceket kaç para, senin haberin var mı? Yere falan yatmam.
Tebrik ederim.
Sağ olun savcım.
Emniyette görüşürüz. Başsavcıyı bilgilendirsen.
Tamam.
İki yüz kiloya yakın uyuşturucu madde var savcım.
Bravo. Gerçekten kutluyorum seni Emir. Böyle bir operasyon her baba yiğidin harcı değil.
Oh, estağfurullah efendim. Sağ olun. Yalnız işimiz asıl şimdi başlıyor.
Bu adamları konuşturacağına inanıyorum. Bu operasyonun sonucunda da abi dedikleri adama ulaşacağız. Bundan eminim.
Umarım.
Nasıl yakalatırsınız? İçeride emniyette adamlarınız yok mu? İstihbaratçın yok mu?
Abi bu işi Seyhan yürütüyordu. Biz sadece adam takviyesi yaptık.
Ben Seyhan falan anlamam. Ben adamımı bilirim. Ben size işi beraber yürütün derken bir bildiğim vardı herhalde, değil mi? Onun için söyledim.
Haklısınız abi.
Nihat'ın bize verdiği zararı telafi etmek için bu kadar uğraşıyoruz. Bir de üstüne sen bunu yapıyorsun. Ben sana işleri yoluna koy diye bir fırsat veriyorum. Şu düştüğün hale bak.
Bu zehir işi her zaman bize uğursuzluk getirdi abi. Bu bizim işimiz değil. Biz niye bulaştık ki buna?
Tamam tamam kes yeter konuşma. Cevap verme bana. Sen bütün şansını kaybettin. Ama şimdi sana son bir şans daha veriyorum. Bu son şansın. Senin yüzünden olan bu pisliği ya temizlersin ya da ben bu pisliğe karışan herkesi temizlerim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
Hadi şimdi çık. İşinin başına.
Oh. Tam da bu odada görmek istediğim insan. Çok yakışmışsın sorgu odasına.
Ne bu? Esprili sorgu hizmeti mi veriyorsun?
Sen asıl esprinin ne olduğunu demir parmaklıklar ardında anlayacaksın. Bunun farkında mısın? Ha? Hani böyle jeton geç düşer ya. Onun gibi. İçeride bir ömür geçireceğini idrak ettiğin an senin için hayat çok esprili olacak.
Çok korktum. Ya içerideki durumumu, cezaevi şartlarını sen böyle anlatınca... Avukatım istiyorum ben ya. Okuyorum ben ya.
O da gelir birazdan, biliyor musun? Sen farkındasın değil mi? Senin hayatını cehenneme çevirmek için elimden geleni yapacağım. Seyhan, kim bilir nasıl bir koğuşa düşeceksin ya.
Ona şüphem yok.
Ya.
Hayatımı kolaylaştırmayacağın kesin.
Güzel. Bunun farkındaysak espriyi bir kenara bırakalım. Eğer duymak istediklerimi anlatırsan, ki aklın varsa anlatırsın. Biz abiye ulaşırız, sen de büyük ceza indirimi alırsın.
Savcı, ben seni gammazlamadım. Kendi adamlarımı mı gammazlayacağım?
Ne diyorsun lan sen? Ha?
Sen şu kitaplarını aç bak bakayım. İyi adamlar cinayet işlediği zaman onların yerine kötü adamlar mı hapis yatar?
Bak.
Seyhan. Duymak istediklerimi bana anlatacak mısın? Ha? Yoksa espriyi devam ettirelim mi?
Ben Rusça mı konuşuyorum? Sen niye beni anlamıyorsun? Ben muhbirlik yapmam savcı. Adam okumam.
Ya. Geçmiş olsun Seyhan.
Ulan ilk defa ben de bizde gurur duydum ya. Baksana oğlum üç yüz kilo mal diyor ya.
Ulan mesleği zirvede bırakmak diye buna denir işte buna.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.